Aleykümselam. Teşekkür ederim. Zekeriya Salih. Canım, ben patik örmüyorum. Örmesini sevmiyorum. Örmüyorum da. Ama patik ören arkadaşlarımız var. Onlardan tabii ki alabilirsin. Tunus işi yapıyorlar. Ee, sonra iki şiş yapan var. Tığ yapan var. Nasıl bir şey istediğine bağlı. Rica ederim. Ben lif örüyordum. Lif yapmayı da bıraktım. Böyle kendimize tek tük yapıyorum ama. Çok teşekkür ederim aboneliğin için. Sağ olasın.
Yarın arkadaşlar size şey söyleyeyim. Örgü bilmeyen arkadaşlarımız için canlı yayında ilmek atmayı, örgü örmeyi. O, hoş geldin Can, nasılsın? Örgü örmeyi anlatacağım. Ee, nasıl haroşa örülür, nasıl düz örgü örülür. İyi, Allah iyilikler versin. Yarın dört gibi konuşmuştuk. İnşallah saatini kaçırmam, hatırlarım. Sonradan da bir bebek patiği örmesini göstereceğim, isteyen olmuştu. Yani yarın için olmaz o. Yarın sırf şey var. Örgü örmesini öğrenmek isteyenler için çalışmam var. Sonraki günde bir dahaki haftaya ya da hafta içine onu konuşalım. Bebek patiğini öreceğim. Aa, Beşiktaş. En büyük Fenerbahçe Beşiktaş'ım benim biricik sevgilim. Senden başka kimseyi sevemem artık. Nasıldı? Bütün takımlarımızı seviyoruz ve destekliyoruz. Bana bakmayın siz. Ben takımlara destek veriyorum. Takım tutmuyorum. Tabii ki sarı, sarı kırmızı akar kanımız. Ya şimdi çok komik hissettim kendime. Neden derseniz şeyleri bilmiyorum. Ee, ne deniyor onlara? Takımların e, şarkılarını bilmiyorum. Hepsini birbirine karıştırdım galiba.
Şimdi ne yapıyorum ben? Şurada iki tane bunu yaptık. Bir taneyi yaptık. Diğer bir taneyi de yaptık. Bunun çaprazına şuraya bir tane daha yapmamız gerekiyormuş. Sonra şuraya bir tane, buraya da bir tane yap diyor. Bunları da yaptık. Sonra bunun üstüne diyor şöyle bir çapraz gidiş yap. iki dört tane doldur gel. Bunun video olarak anlatımını yapacaktım. Hatta dün çekimini yaptım. Fakat bu şekilde size anlatmam çok zor oldu. Satır satır anlatayım dedim. O da çok zor oldu. Ee, şimdi nereden öğrendim? Ee, benim annem örüyordu, babaannem örüyordu, anneannem örüyordu. Bizde örgü ören vardı. Onlardan heveslendim, ördüm. Ama şimdi ben sizlere öğreteceğim örgü örmeyi. Bilin ama örmeyin, fark etmez. Ama örgü örmeyi öğrenin. Ne bileyim bir e, çocuğunuza bir yelek örseniz, bir şapka örseniz, kendinize bir eldiven şapka örseniz güzel olmaz mı? Çok az bir ipe ihtiyacım var. Şey, neyi bildiğim var mı Zekeriya?
E, tabii eskiden e, bu kadar konfeksiyon yoktu, şey yoktu. Ben hatırlıyorum, babam da anlatıyor zaten. E, benim babaannem pantolonlarını, iç çamaşırlarını çocukların kendilerinin e, savaştan çıkılmış zaten kendisinin diktiğini anlatır. Annem bize dikerdi der. O zaman tabii ki dikiş makinesi falan da yok. Elde dikiyorsun. O dikişi güzel, ince, sağlam yapman lazım. Yani bugünkü gibi ver dikiş makinesinin. Filiz hoş geldin. Seni niye tanımayayım yavrum? Ha ta- takım şarkısı bilmiyorum canım benim. Bilmem. Onun için dedim ya kendimi komik hissettim diye. Filizciğim kimle kavga ettin? Kimseyle kavga etme. Boş ver. Aleykümselam Hatice. Boş ver, kimseyle kavga etmeyin. Değmez kimseyle kavga etmeye. Siz işinize gücünüze bakın yavrum. Sizi çok rahatsız ediyorsa engelleyin. Onunla mı kavga etmiş? İpim dolaştı. O da bir tuhaftı ya. Gerçekten. O da bir tuhaftı. Bence o erkekti. Yani şimdi buraya geldiğinde erkek olsan ne olacak? Erkeksen erkeğim de, kadınsan kadınsın. Yani çocuksan çocuksun. Hangi amaçla geldiğine bağlı. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şu tokanın olduğu yer. Bunun yanına bir tane kahverengi yapalım.
Çok hızlı mı işleyeyim? O zaman ben okumayayım sizin yazdıklarınızı, ben hızlı hızlı işleyeyim. Yavaş mı geldi? Ama hızlı işleyelim. Rahatsız olanlar olmuş. Yarın dörtte yayınımız var. Bir tane şiş, bir yumak, bir miktar ip, bir tane tığ ve sizi bekliyorum.
Örgü örmeyi öğreteceğim size. Köpüş benim babam var. Babamla birlikte alt kata bahçeye indiler.
Evet. Nasıl oldu? Bu iş bitti. Çakıl, Bam Bam, Dino, Vilma ile Betty, Fred'le neydi adı? Unuttum. Fred'le <laughs> neydi adı? Barney. Evet, şimdi bir de bunların Tunus işini çalışacağım. Onları video şeklinde anlatacağım. Bunların videosu olmadığı için, büyük parçalar olduğu için bir de öyle yapalım bari. Şimdi böyle bir fotoğraf çeker atarım. Şöyle yapalım, hepsi gözüksün. Böylece bir çizgi film karakterlerini işlemiş oldum. Evet, bu şekilde. Durun ben bir yayını kapatıp geliyorum. Kalp. Kalpler burada. Kalpsiz olmaz. Şöyle yapalım hatta. Birisini buraya koyalım. İki tane daha kalbim vardı benim. Çok güzel gözüküyorlar. Geliyorum ben şimdi. Teşekkürler.